Buluşlarıyla ve matematiksel yöntemiyle bilim dünyasının çehresini değiştiren eski Çin matematiği, çağımızın binlerce yıl ötesine dayanan olağanüstü bir atılım oldu. Çin matematiğinin temelinde inanılmaz derecede basit bir sayı sistemi yer alıyordu. Fakat bu sistem bugün batıda kullanılan sayı sisteminin temelini oluşturdu. Sayılar yazıya dökülmeden önce sembol, taş ve parmaklarla gösterilirdi. Fakat bu yöntem bazen karışıklıklara ve yanlışlara neden oluyordu. Bunun üzerine Çinli usta matematikçiler hesaplama işini kolaylaştırmak ve yanlışları önlemek için gece gündüz çalıştı. Sonunda tahta bir dikdörtgen çerçeveden oluşturdukları ve abaküs adını verdikleri bir sistem geliştirdi. Dahi matematikçiler abaküse kısa kenarlarda dikey, uzun kenarlarda yatay biçimde uzanan, üzerinde bambu ya da telden yapılmış dikey çubuklar bulunan bir şekil verdi. Bilim insanları yoktan var ettikleri bu yeni sayma sistemiyle 4 işlemi kolaylıkla yapabildi. Bugün internet şifreleme sisteminin temelini oluşturan kalan teoremini asırlar önce keşfeden Çinli alimler bu teoremi öncelikle gezegenlerin hareketlerini çözmek için kullandı. Ancak bu keşif sadece bilimsel metotların geliştirilmesinde değil, halkın ve imparatorun günlük hayatında da etkili oldu. Öyle ki bir gün mevkileri eşit olan iki memur aynı işe talip oldu. Çin İmparatoru Sun Yon da adayları huzuruna çağırıp onlara bir soru soracağını ve kim doğru cevaplarsa işi onun alacağını söyledi. Çaldıkları kumaş toplarını paylaşma konusunda aralarında tartışan hırsızların her birinin 6'şar top alması halinde geriye 5 top kalacağını, 7'şer top almaları durumunda ise 8 topun eksik kalacağını söyleyen Yonsun, memurlara kaç top ve kaç hırsız olduğunu sordu. Memurlardan biri binanın döşemesi üzerindeki kamışlarla yaptığı hesaplarla doğru cevabı verdi ve işe sahip oldu.
Çin matematiğinin gelişimi başlangıçta sıkı sıkıya kehanet tekniklerinin temelini oluşturan hesap yöntemlerine bağlıydı. Alimlerin astrolojiyi, doğa olaylarını ve insan davranışlarını incelemek için buldukları sihirli kare sistemi bir kaplumbağanın üzerindeki sayılar üzerinden geliştirildi. Bu sayıların yatay, dikey ve çapraz olarak toplamı her zaman aynı sayıyı veriyordu. Çinli bilginlerin yüzyıllar öncesinde geliştirdiği bu sistem olasılık ve analiz problemlerinde kullanıldı. Tarihin binlerce yıl ötesine ışık tutan antik Çin matematikçileri pi sayısının bulunmasına da büyük katkı sağladı. Liu Hui adlı bir Çinli bilgin, pi sayısını düzenli çokgenlerin çevre uzunluğuyla dairenin çevre uzunluğuna yakınlaşmaya çalışarak bulmayı önerdi. Başarılı matematikçi bu yöntemle pi'nin ondalık noktadan sonraki dördüncü rakamına kadar ulaşmayı başardı. Fakat bir diğer Çinli matematikçi Zhou Chongzhi de bu temel üzerinden hesaplamalar yaparak pi'yi ondalık noktadan sonraki 7. rakama kadar çıkardı. Ünlü bilim adamının bu başarısı Çin uygarlığının kazandığı başarıdan yalnızca birisi oldu. Çin medeniyeti matematikçileri buluşlarıyla ve çalışmalarıyla bilim tarihinde kendisinden sonraki dönemlere de ışık tuttu. Basit bir sayı sistemiyle günümüzde kullanılan birçok matematiksel yöntemin mucidi olan bu uygarlık çok sayıda bilimsel gelişmenin de kapılarını araladı.